Sonra diğerlerini hareket ettirebiliyor olmam lazım.
Nasıl dolduracağım? Onu anlamadım.
Oğlum burada nasıl bu
Lan
Oğlum ne yapıyorsun?
Umut beni yuttu.
Oğlum rahat bırak beni. Ben koyluyum, koylu işimi
Umut beni yuttu.
Lay.
Aa.
Aa.
Aa. Aa. Aa. Dur.
Oğlum.
Ben zaten kanunsuzum.
Seni sorgulayacağım.
Sen şimdi kim sen öldürmedin mi Cemal'i? Cemal'i sen öldürmedin mi?
Ne boksun göreceğiz.
Lan ben öldürdüm Cemal'i ama sizi
Aynı rolden iki tane olabiliyor mu?
Niye öldürdün?
yedi dedim ya. Yok oldu, yok oldu dedi ya.
Aynı rolden iki tane olabiliyor mu?
Hayır olamaz.
Tamam.
Tam kanunsuz benim. Kanunsuz claim'i atıyor Semih abi.
Ben de onu diyorum işte.
I hereby vow.
Neden buraya çağrıldık?
Sen bence çok belli de neyse artık.
Lahmacun kahpelik yapmış, o yüzden buradayız. Lahmacun kahpelik yapmış, o yüzden buradayız.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Oldu amına koyayım.
Geç Arda, geç hadi Arda.
Siktir git Arda, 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 siktir git Arda.
Eşek cennetini boyladı. Niye kimse konuşmuyor?
Önce aleykümselam.
Arda atmıştır.
Bekle, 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 bekle. Sus bir.
Ne oluyor?
Sus bir.
Bağırma kanka ne olur ya.
Sus bir. İki katil mi var? Önce onu soracağım. Ha tamam.
Evet.
İki katil var. Katilin bir tanesi Umut abi. Ben dedektifim. Umut kırmızı inek.
Evet, evet, Evet katılıyorum. Evet.
Umut benim öldürdü.
Amcık Umut. Şerefsiz Umut.
Ne oluyor?
Bye bye.
Arda.
Aa, lahmacun piçine bak sen ne yapıyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Siktir git lahmacun.
Mali kimine takıldı?
Siktir git lahmacun.
Kime rolünü
Bir dakika.
Arda.
Mustafa vurulduysa GK olabilir.
Dur ya.
Lan ben ne yaptım?
Oğlum bana niye oy verdiniz? Ben ne yaptım?
Oğlum niye oy verdiniz adama ya?
Böyle oyun mu var amına koyayım ya? Keyfi oynuyorsun. Böyle bir şey yok amına koyayım ya.
Absolut sinema. Absolut sinema.
Ben gördüm.
Bunu karşımıza çıktı.
Geç abi geç.
Ben değilim la, nasıl bir info amına.
Geç Çok iyi.
Ben değilim ya. Özgüvenli.
Oğlum adamı niye astınız?
Sinir psikolojisi. Bana dedi ki Ömer dedi, ben de bastım kanka.
Ben de aynı şekilde. Ben de aynı şekilde.
Siktir git Ömer. Siktir git Ömer.
Absolut sinema. İkinci bir absolut sinema.
Allah. Ya ne alaka?
Adam hiçbir şey yapmadı başka.
Adam sustu ve öyle kazandı amına koyayım.
Oğlum adam sadece adres söylemişti ama.
Nokta atışı adres verdi amına.
Çok iyi söyledi ya. Çok iyi söyledi. Kesin Ömer.
Adamın tek suçu saz çalmakta amına koyayım.
Adam nokta atışı yer söyledi amına.
Sen de bastın.
Benle şeye vardık, Ömer vardık orada. Sol
Konuşmak istiyorum. Konuşmak istiyorum.
Sol üst değil kanka.
Konuşmak istiyorum.
Konuş kardeşim.
Tamam, ben Kanadalıyım. Ölürsem şey olursa beni
Ya ama
bir öldürecekler kanka.
raporlarına basarsınız.
Ya bir dur ama.
Geçiyor mu?
Al işte amına koyayım ya. Ya bir sus diyecek bu.
Absolut sinema.
Bir şey söyle.
Furkan çok sessiz kaldı, ben Furkan'a.
Ne oldu?
Çeşmenin orada durdun geldin.
Kanka,
Tamam, çeşmenin
Çeşmenin orada durdun geldin. La ses gelmedi vallahi ses yoktu.
Ne dedin? Oo ya ası gel gel gel.
Oğlum yalan söylüyor la bu, yalan söylüyor, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Lahmacun yukarıdaki kiliseye doğru gitti, sen şurada dur.
Tamam boş ver, boş ver.
Asalım mı?
Tam bu korku ona yeter amına.
Gel bir. Şurada bekliyordun.
Yok ya.
Yo hayır, burada bekledik.
Oğlum ben gördüm, şurada bekliyordu.
Ya
Bastıralım diye bağırdı ya.
Siz malsınız. Başka da bir şey değil. Siz malsınız.
Lobide rol söylemeyin ama.
Malsınız vallahi.
Kanka onu geçtim.
Oğlum ben söylememiştim amına koyayım.
Smaragd taklitçi oynuyor. Taklitçi oynuyor. Ben katilim, ben katilim diye kesiyor.
Abi şuralara klip alın lütfen.
Ya lahmacun.
Hayır bir dakika, sen beni niye vurdun? Dalayarak herif.
Sen medium'dun çünkü.
<laughs> Koyayım, medium olduğunu düşünüyorsan beni niye vurdun?
Hayır bak, Umut'un taklitçi olduğunu düşünüyordum ben. Yalan söylediğini düşünüyordum. Bir taşla iki kuş vuracaktım ama Umut şeymiş, gerçek katil.
7 kişiyiz, oynayacağız mı?
Şöyle vibe vermiyor amına koyayım.
Ya Arda yok, Arda.